Bazı bilgisayarlar sadece bir araç değil, aynı zamanda bir sanat eseridir. Ve bugün sanatla teknolojinin mükemmel birleşimini sizlere sunuyorum. Merhaba sevgili izleyiciler, Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cevat. Bugün teknolojinin sadece bir araç değil, aynı zamanda yaşam tarzı olduğu bir çağda hayatınıza dokunacak bir ürünle buradayım. MacBook Air M iki, Apple'ın tasarım anlayışının zirvesini temsil ediyor. Hadi bakalım bu zirveye. Orçun ne güzel paketlenmiş değil mi? Çok şık duruyor. Bak açıyoruz. Evet. Açılışı bile çok şık ya.
Oley! Kalite diyorum.
<laughs> Evet. İnanılmaz derecede bir ince tasarım ve hafiflikle MacBook Air M ikiyi şu şekilde görmenizi sağlıyorum. Evet, şarj kablomuz örgülü olması dayanıklılığa gayet fayda sağlayacaktır. Şöyle adaptörümüz de bizi karşılamış oldu. Şöyle bırakalım. İnanılmaz ince yapısı onu yanınızda taşımanızı kolaylaştırıyor. Tıpkı en sevdiğiniz not defteri gibi her yere yanınızda götürebilirsiniz. M iki işlemci tıpkı sabahları sizi uyanık tutan kahveniz gibi bilgisayarınıza enerji veriyor. Ve iki yüz elli altı gigabayt S S D hızlı veri erişimi ve depolama için size geniş bir alan sunuyor. Retina ekranı renkleri ve detayları tıpkı bir ressamın tuvaline yansıttığı gibi canlı ve net bir şekilde gösteriyor. Touch I D sadece bir dokunuşla bilgisayarınıza erişim sağlıyor. Parmaklarınızı evinizin anahtarı gibi düşünün.
Edebiyatçı mısın bir adam?
Yapıyoruz biz de bu işi. Orçun, bu bilgisayara şiir yazılır. Şunun bir görünümüne bakar mısın? Yani ben bu bilgisayarı kullanmasam dahi masamda dursa buraya kattığı hava bile bana yeter ya. MacBook Air M iki sadece performansıyla değil, aynı zamanda çevre dostu yapısıyla da öne çıkıyor. Apple'ın sürdürülebilirlik politikaları doğrultusunda bu bilgisayarın gövdesinde geri dönüştürülmüş malzemeler kullanılmıştır. Ve ayrıca özellikle iPhone kullananlar için MacBook Air'ın ne kadar kolaylık sağladığını da vurgulamadan geçemeyiz. Eğer bir iPhone sahibiyseniz bu laptop ile aranızda mükemmel bir uyum söz konusu. iCloud entegrasyonu sayesinde verilerinizi anında senkronize edebilir, iPhone'unuzdaki uygulamaları doğrudan MacBook'unuzda kullanabilirsiniz. Ayrıca AirDrop özelliğiyle hızlıca dosya paylaşımı yapmak da çok daha basit hale geliyor. Bu işleri daha da verimli hale getiriyor ve Apple ekosistemini tümüyle yaşamanıza olanak tanıyor. Hem iPhone'unuzu hem de MacBook'unuzu kullanırken aynı kullanıcı deneyimini yaşamak kesintisiz ve kolay bir geçiş sağlamak için harika bir avantaj sunuyor.
Nasıl bir avantaj abi şimdi? Ne?
Şöyle Orçun, bilgisayarından kopyalayıp telefonuna yapıştırabiliyorsun. Telefonundan kopyaladığını da bilgisayarına yapıştırabiliyorsun. Örnek vereyim, bir I B A N geldi sana. Telefonundan kopyalıyorsun, bilgisayarına yapıştırabiliyorsun.
Biz anca IBAN gelir abi, para mı gelecekti? <laughs>
Mesela bir örnek daha vereyim sana Orçun. Diyelim ki bilgisayarında bir video izliyorsun, kapattın, telefonundan devam edebiliyorsun. Veya tam tersi.
Vay be. Çok iyi.
Mesela bir not alıyorsun. Aynı notu tüm cihazlarında görebiliyorsun. Diyelim ki teknosa nokta com'a girdin, bir ürün inceliyorsun. O anda çıkman gerekti.
Bilgisayarında kaldığın yerden telefondan devam edebiliyorsun. Evet, Apple ekosistemi devamlılık anlamında gerçekten eşsiz örnekler sunmaya devam ediyor. Sonuç olarak Apple MacBook Air M iki sadece iş için değil, aynı zamanda hayatın her anı için mükemmel bir seçenek. İster işte, ister evde, isterse yolda olun, bu bilgisayar size her zaman eşlik edebilir. Eğer siz de hayatınıza değer katacak bir bilgisayar arayışındaysanız Apple MacBook Air M iki tam size göre. Hepinize iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.